Gençler şimdi elimizde mutasyon ve modifikasyonla ilgili bir soru var. Hemen soruyu okuyalım. Mutasyonun özellikleri verilmiş, modifikasyonun özellikleri verilmiş ve İsa adlı arkadaşımız yaptığı açıklamaları dikkate aldığımızda tabloda hangi eksik veya hatalı açıklama düzeltilirse tablonun doğru tamamlanmış olacağı sorulmuş. Gençler hemen bakıyoruz mutasyonla ilgili özelliklere. Çevre şartlarının etkisiyle canlıların genlerinin yapısında meydana gelen ani ve kalıcı olan değişimlerdir denilmiş. Evet, ne demiştik çevre şartları için? Kimyasal madde, zararlı ışın veya yüksek enerjili ısı olabilir ve bu da genlerin yapısında meydana bir takım değişiklikler getirir diye söylemiştik. Doğru bir ifade. Modifikasyon için çevre şartlarının etkisiyle canlı genlerinin işleyişinde meydana gelen değişimlerdir. Dikkat edin, modifikasyon canlının genetik yapısında değil, genlerin işleyişinde bir takım değişimler meydana getirir. Bu ifade de doğru bir ifade. Hemen geçiyorum diğerine. Mutasyonlar sadece üreme hücrelerinde görülüp kalıtsaldır. Evet arkadaşlar, burası eksik bir ifade. Neden? Çünkü mutasyonlar hem vücut hücrelerinde hem de üreme hücrelerinde görülebilir. Vücut hücrelerinde görülüyor ise kalıtsal değildir. Canlının sadece kendisini ilgilendirir ve bir sonraki nesile aktarılmaz demiştik. Üreme hücrelerinde görülür ise kalıtsaldır, bir sonraki nesile aktarılır diye söylemiştik. Bu anlamda bu eksik veya hatalı bir ifade olarak sayılabilir. Ancak diğerlerine de bir göz atalım istiyorum. Modifikasyonlar sadece vücut hücrelerinde görülüp kalıtsal değildir. Evet, bunu söylemiştik. Hatırlayalım, kaslı bir insanın doğacak olan çocuğunun da kaslı olmaması bunun kalıtsal olmadığını gösterir dedik. Zararlı mutasyonlar olduğu gibi yararlı mutasyonlar vardır. Elbette zararlı mutasyonlar genellikle kalıtsal hastalıklar olarak karşımıza çıkıyor. Down sendromu, orak hücreli anemi, e, altı parmaklılık, renk körlüğü gibi, albinoluk gibi hastalıklar olarak karşımıza çıkabildiği gibi kaktüs bitkisinin dikenli yapraklara sahip olması, sirke sineğinin göz renklerinin farklı olması ya da Van kedisinin göz renginin farklı olması nedir? Tür içi çeşitliliği sağlayan yararlı mutasyonlar olarak da karşımıza çıkabilir. Geldik modifikasyonla ilgili. Modifikasyon sadece canlının fenotipinde görülen değişimlerdir. Elbette, çünkü genlerinin işleyişi değişmiştir. Genetik yapı değişmemiştir. Yani genotipte değil, fenotipte görülen değişimler söz konusudur diyeceğiz. Burada da bir eksiklik yok. Geldik diğerine. Çevrenin etkisi ortadan kalkınca canlı eski haline dönmez. Neden? Mutasyonda çünkü canlının genlerinin yapısı etkilenmiştir. Ancak modifikasyonda canlının genlerinin işleyişi değiştiği için, fenotipinde görülen değişimler olduğu için çevrenin etkisi ortadan kalkınca canlı eski haline geri döner diyeceğiz.
O halde arkadaşlar şıklara hiç bakmamıza gerek yok. Hemen B seçeneğine gidiyorum. B'de diyor ki mutasyonların hangi hücrelerde görüldüğü bilgisi eksik olup vücut hücrelerinde de görüldüğü ve bu hücrelerde görülen mutasyonların kalıtsal olmadığı belirtilmelidir diyor. Evet, tek eksik bulduğumuz ifade mutasyonların sadece üreme hücrelerinde görüldüğü ve kalıtsal olduğu ifadesiydi. Eklenerek B seçeneğindeki gibi düzeltilmesi halinde tablo doğru tamamlanmış olacaktır. Diğer seçeneklere bakmamıza bile gerek kalmayacaktır gençler. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu sorumuz mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon ile ilgili, yani genel bir e, soru olmuş. Hemen şöyle bir bakalım bizden ne istiyor? Zeynep canlılar ve çevre etkileşimi konusu ile ilgili bir proje ödevi hazırlayacaktır. Bu ödevde mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon konuları ile ilgili günlük hayattan bazı örnekleri aşağıdaki gibi hazırlamıştır. İlk örneği mutasyonla ilgili altı parmaklılık, modifikasyonla ilgili ikinci örnek çuha çiçeği bitkisinden örnek verilmiş ve çöldeki develerden örnek verilmiş adaptasyonla ilgili. Gençler hemen okuyalım ve yapılan bu ödeve göre verilen bilgilerden hangilerinin doğru olduğunu bulalım. Mutasyonla ilgili doğuştan el veya ayak parmaklarında normalden fazla parmak olması durumudur. Genelde altı parmaklı olarak doğan kişilerde gözlenen duruma altı parmaklılık hastalığı adı verilir. Anne karnında gelişen bebeğin parmakları oluşurken önce bitişik olan parmakların aralarında bulunan dokuların yok olmasıyla parmaklar normal halini alır. Bazen bu ayrılma sürecinde bir hata oluşabilir ve beş parmak yerine daha fazla parmak oluşabilir. Bin kişiden ikisinde görülen bu hastalık benzer bazen genetik yolla ortaya çıkarken bazen de arkadaşlar çevresel etkileriyle ortaya çıkabilir diye ilk posterini oluşturmuş. Evet, mutasyonla ilgili ee, ne söylemiştik biz? Bazen canlılarda kalıtsal hastalıklar olarak karşımıza çıkabilir, canlıya zarar verebilir diye zararlı mutasyonların olduğundan bahsetmiştik. Burada da altı parmaklılıkla ilgili bir örnek verilmiş. Arkadaşlar bu altıncı parmağın herhangi bir işlevi yoktur. Bu yüzden e, diğer beş parmak gibi kullanılamadığı için e, bir fazlalık olarak e, karşımıza çıkar. Ancak ne bir eksiklik ne de sıkıntılı bir durumdur diyemeyiz bu durum için. Sadece olan bir durumdan farklı bir durum ortaya çıkmıştır.
Evet, mutasyon yine canlının genetik yapısında gerçekleşmiş ve canlının fenotipini etkilemiştir. Gelelim modifikasyona. Modifikasyon biliyorsunuz canlının genlerinin yapısında değil işleyişinde meydana gelen değişimler. Yani belirli çevre şartlarıyla canlının genlerinin işleyişinin değişiminden bahsedecek bu örnekte. Bakalım ne demiş örnekte? Çuha çiçeği bitkisi sıcaklığı otuz ila otuz beş santigrat derece olan nemli bir serada yetişirse beyaz çiçekler açar. Şayet sıcaklık on beş ila yirmi santigrat dereceye düşürülür, düşürülürse yeni açan çiçekler kırmızı olur. Beyaz ve kırmızı çiçeklerden elde edilen tohumlar karıştırıldıktan sonra yarısı otuz santigrat derecelik serada, yarısı on beş santigrat derecelik serada yetiştirilirse sıcaktakilerin tamamı beyaz çiçek, soğuktakilerin tamamı kırmızı çiçekler açacaktır. Gençler, tohumları karıştırmamıza rağmen çevresel faktörü değiştirdiğimiz takdirde yarısını otuz santigrat derecelik sıcaklıkta, yarısını on beş santigrat derecelik sıcaklığa sahip olan serada yetiştirdiğimiz takdirde canlının genlerinin işleyişi mutlak surette değişmiştir ve bazıları beyaz, bazıları yine kırmızı çiçekte açmaya devam etmiştir. Bu da modifikasyonun canlının fenotipinde meydana geldiğini gösteren bir özellik. Gelelim adaptasyonla ilgili örneğimize. Develeri biliyorsunuz arkadaşlar, sıcak iklimlerde yani çöl ikliminde yaşıyorlar ve develer hörgüçlerinde yağ depolayabilen, günlerce susuz kalabilen hayvanlar arasındadır. Çöl ortamına uyum sağlayabilmesi için tüm donanıma sahip olan develer dünyanın pek çok yerinde görülebilmektedir. Çapraz şekilde dizilmiş olan kirpikleri kapandığında göze tek bir toz tanesi dahi kaçamaz. Bakın, bölgede yaşama şansını arttırmak için onun sağladığı bir adaptasyon, çevreye uyumdur diyebiliriz. Aynı şekilde bunun yapısı da, burun yapısı da toz ve kum taneleriyle kapanabilecek şekildedir ve yaşamını kolaylaştırmış olacaktır böylelikle. Yapılan bu ödeve göre bakalım bilgiler verilmiş. Birinci bilgi, verilen konu başlıklarına göre hazırlanan tüm örnekler doğrudur. Evet arkadaşlar, mutasyonların zararlı bir şekilde canlılarda hastalık olarak karşımıza çıkabileceğini söyledik. İlk örnekte ne yapmış? Altı parmaklıkla ilgili bir örnek vermiş. İkincisinde çuha çiçeği bitkisinin farklı çevre şartlarında farklı renkte açmalarıyla ilgili. Yine çevre şartını ortadan kaldırdığımız andan itibaren canlının fenotipinin tekrar eski haline kavuşmasıyla ilgili örnek verilmiş. Adaptasyon için de deveyi örnek vermişler. Yani hazırlanan tüm örneklerin doğru olduğunu söyleyebilirim.
İkinci ifadeye bakalım. Altı parmaklılık durumu sadece çevresel etkileriyle ortaya çıkarken çuha bitkisi olayı sadece genetik etkileriyle ortaya çıkar. Arkadaşlar bu tam tersi olması gerekiyor. Çuha çiçeği bitkisinin olayı bir modifikasyon olduğu için çevresel etkileriyle ortaya çıkarken altı parmaklılık durumu canlının genetik yapısının değişmesiyle ilgili bir durum olduğu için sadece e, genetik etkiler ile ortaya çıkar diyeceğiz. Yani tam tersini söylemesi gerekiyordu. Bu yüzden bu ifade yanlış bir ifadedir. Gelelim üçüncü ifadeye. Develerin hörgüçleri, kirpikleri ve burunları gibi yapısal özellikleri yavru bireylere aktarılabilir. Evet gençler, adaptasyon için ne demiştik biz? Kalıtsaldır demiştik. Canlının yaşama ve üreme şansını arttırır. Ancak canlı bölgeye adapte olduktan sonra e, yavru bireyler oluşturacağı zaman da bu özelliklerini diğer bireylere aktarır diye söylemiştik. Bu yüzden üçüncüsü de doğru bir ifade. Seçeneğimiz C seçeneği oluyor diyeceğiz. Bir sonraki soruya geçelim.